Neyse arkadaşlar, ben çağırdım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sefer arkadaşlar Cat Sim adlı bir tane oyun vardı arkadaşlar. Ona devam ediyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Cat oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de bu arada bayağıdır video atmıyordum. Sizleri de özledim bayağı. Arkadaşlar bir de orada balkondayım. İçeride kedim bağırıyor. Balkona koy beni diye bağırıyor ama koyamam şu an. Balkona düşer diye koymuyorum arkadaşlar. Balkonda video çekeyim dedim. İçeride çekiyorum. Şu an size kedi sesi geliyor olabilir çünkü dışarıda o içeride o Jack gelmeye çalışıyor buraya ama gelemez. Bağırıyor bak hala ya. Lan oğlum kapıyı tırmalıyor lan. Amına koydum orospu çocuğu açmaya çalışıyor kapıyı piç. Balkondayım bir de bu arada arkadaşlar. Balkona çıkamaz tabii ki de. Bak abi çok bağırıyor ya. Balkondayım bir de bu arada arkadaşlar. Bak bağırıyor ki de bir ya, balkona al beni diyor ama alamam arkadaşlar onu balkona. Amına koydum kedisi beni balkona al diyor ya. Alamıyorum tabii piçiyle. Orospu çocuğu bir tane kedi var yanımızda. Kedi amına koyayım beni al diye bağırıyor ya. Neyse arkadaşlar, onu görmezden geleceğim. Arkadaşlar bir de bu arada ben bu oyunu silmiştim ama yeniden yükledim. Şimdi en başta oynayacağız. Tekli oyuncu diyelim. Oyun menüsünde oyun dünyasının hayvanları hakkında bilgiler bulabilirsin diyor. Amına koydum kedisi. Abi daha ne ara 2 dakika oldu. Amına koyayım, kedi her şeyi düşürdü ya. Siktiğimin kedisi her şeyi düşürdü amına koyayım. Piç her şeyi düşürdü içeride ya. Hem abi bak kapıda da miyavlıyor ya. Amına koyayım bağırıyor ya. Arkadaşlar bir de bu arada oyunu silmiştim, o yüzden isim koy diyor. Ben X koydum yanlışlıkla. Çınar yaptım ismimizi.
Oğlum bağırmıyor, bağırma ya. Aman akayım, kedi de ikidir bağırıyor, siktiğimin kedisi ya. Bağırıyor beni balkona al diye piç. Aman koydum piçi. Sanki hayatımda ilk defa balkon görüyor aman akayım. Bir keresinde balkondan az kalsın düşecekti pezevenk. Aman akayım, eve de giremiyorum ya şimdi. Evet, gidiyoruz bakalım. Arkadaşlar bir de bu arada bayağıdır video gelmiyordu çünkü YouTube'u bırakmıştım ama şimdi geri, geri döndüm arkadaşlar. Oğlum 2 haftadır video atmıyorum lan. Aman akayım, bak şurada bağırıyor ya. Neyse, görmezden geliyoruz arkadaşlar. Görmezden geliyoruz. Hiçbir kedi sesi duymamış gibi duruyorum. Aman akayım, gidiyor bağırıyor ya piç. Sanki hayatımda hiç balkon görmedi amına koyduğum. Pezevenk sanki o dışarıdan da birisi kediye tecavüz mü uyguluyorlar diyecekler bir anda. Gelecekler başımıza belayı alacaklar ya. Ama arkadaşlar sadece ben balkona çıktım, balkona gelmek. Ne oluyor lan? Oğlum İstanbul gibi burada da arabalar geçiyor. Ne oluyor lan? Aa fare. Ananı siktim gel. Ananı sikerim senin, gel fare. Amına koydum faresi. Gel amına koydum, amına koydum, amına koydum faresi. Kaçtı piç. Oğlum kapıyı falan tırmalıyor ya bizim kedi. Ananı siktim gel. Amına koydum, ananı sikerim senin orospunun çocuğu. Senin anneni sikerim. Amına koydum, amına koydum faresi. Senin ananı avradını sikerim piç orospu çocuğu. Kaçma ananın amına kaçma. Pezevenk. Ananı siktim ha. Koşsana piç. Fare kaçıyor burada. Amına koyayım. Heh, geberttik. Güç. Gücü arttır aga. Aga gücü arttır. Arkadaşlar belki başka bir bölümde çoklu oyuncu yapabilirim. Çoklu oyuncu oynayabilirim yani. Ne oluyor lan? Ne oluyor amına koyayım? Ne oldu lan az önce, neyse.
Neyse arkadaşlar, video 6 dakika olmuş abi. Abi şu kediye ben bakacağım sonra. Evet arkadaşlar, videomuzu arkadaşlar video beğenmeyi ve abone olmayı arkadaşlar. Bay bay.